Bu bisikletçi tünelden yüksek bir hızla geçerken aniden tünel girişinde bir çakıl yığını fark eder. Hızla frene basar. Çok ucuz atlatmıştır. Az kalsın uçurumdan düşecekti. Tam o sırada hemen arkasından gelen başka bir bisikletçi bu durumdan tamamen habersiz bir şekilde saatte altmış mil hızla ilerliyordur ve hiç yavaşlamamıştır. Taş yığınını gördüğünde ise fren yapmak için çok geçtir. İkinci tünelde sonunda rakibine yetişir. Ancak adam oldukça hilekardır ve kasıtlı olarak ona çarpar. Dengesini kaybeden bisikletçi yere sert bir şekilde düşer. Bacağı yaralanmış olsa da yarışı bırakmaz. Rakibini yakalayabilmek için var gücüyle hızlanır. Sonunda final sprint etabına gelinir. Aniden önlerinde zincirleme bir kaza olur ve bütün bisikletçiler yere kapaklanır. Bisikletleri artık kullanılamaz durumdadır. Bu yüzden bisikletlerini omuzlarına alarak bitiş çizgisine doğru koşmaya başlarlar. Hilekar çok küçük bir farkla ilk olarak çizgiyi geçer ve büyük bir sevinç yaşar. Ancak hakem onun yanlışlıkla başka bir bisikletçinin bisikletini aldığını ve bu yüzden sonucunun geçersiz olduğunu açıklar. Sonuç olarak şampiyonluk sportmen bisikletçiye ait olur.